Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Birazdan Fenerbahçe'nin maçı başlayacak. Fenerbahçe'de Fred takıma döndü. Çaykur Rizespor deplasmanında 11'de oynuyor. İki forvetle çıkmıştı son Göztepe maçında Fenerbahçe sahaya. En-Nesyri yeni transfer Dzeko ile birlikte oynadı ve Fenerbahçe çok ciddi bir takım savunması sorunu yaşadı. Çok zorlandı bence. Bu maçta Fred'in olması takım savunması açısından Fenerbahçe'yi birazcık daha güvende tutar. Szymański'den daha çok yararlanmasını sağlar ama Çaykur Rizespor taktik anlayışı en yüksek takımlardan bir tanesi Süper Lig'de. Dolayısıyla ben bu maçta bir beraberlik sonucunun ortaya çıkacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin kazanacağını, kolay kolay en azından kazanacağını sanmıyorum. Tabii hakem faktörü devreye girerse onu bilemem. Çünkü hakemlerin ne yaptığını, VAR'daki hakemlerin ne yönde karar verdiğini hepimiz 2 haftadır net bir biçimde görüyoruz. Geçen sezonda görmüştük. 2 haftada geçen sezonun tekrarı niteliğindeydi. Galatasaray'a gelecek olursak bütün hedefi Galatasaray'ın Young Boys'u geçebilmek. Young Boys'u geçerse Galatasaray transferde başka hamleler yapacak. Geçemezse başka hamleler yapacak. Young Boys maçında Muslera oynayacak. Çünkü Muslera'nın zaten çok ciddi bir sakatlığı yoktu. Bugün de MR'ı çekildi ve temiz çıktı. Davinson Sanchez de aslında oynayabilir ama ben Okan Buruk'un onu risk etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Davinson Sanchez'i bir maçta oynatıp risk almak yerine bir sonraki maçta çok daha sağlam oynatmak ve sonraki haftaları güvence altına almak daha mantıklı, daha rasyonel bir karar olarak gözüküyor Galatasaray'da. Dolayısıyla Davinson Sanchez'in oynayacağını düşünmüyorum. Kaan Ayhan'ın biliyorsunuz cezası bitti ve Kaan Ayhan savunmanın merkezinde Nelsson'la birlikte oynayacak. Abdülkerim bu maçta cezalı. Teknik direktör Okan Buruk cezası nedeniyle tribünde izleyecek karşılaşmayı. Elbette ki bir interkom vasıtasıyla ya da işte telefondan iletişim kuracaklar. İrfan Hoca, İrfan Sağaloğlu bence başarılı bir kenar yönetim gösteriyor. Ben Galatasaray'ın bu karşılaşmayı kazanacağına inanıyorum ki çok konsantre, motivasyonu çok yüksek bir Galatasaray takımı olacak sahada. Taraftar çok isteyecek Galatasaray'ın kazanmasını. Galatasaray kazanırsa bir kez daha söylemekte fayda var. Minimum 32 milyon euro katılım payı alıyor ve bu da transfer anlamına geliyor. Bir de satılacak oyuncuları düşündüğümüz vakit bu rakamın daha da artacağını görüyoruz. İşte o zaman transferler yapılabilir. Kerem Aktürkoğlu'na Almanya'dan, Bundesliga'dan bir ekibin talip olduğu iddia edildi ama menajer William Davila böyle bir teklifin gelmediğini söylüyor. Spartak Moskova teklifinin hala geçerli olduğunu söyledi kendisiyle bugün yaptığım son konuşmada. Ben bir şekilde Spartak Moskova'ya gideceğini, çünkü Kerem'in eğer sorunu ya da problem olarak gördüğü şey Galatasaray'da az ücret alıyor olmasıysa, ki benim bildiğim kadarıyla 40 milyon TL kazanıyor yılda, bunu yeterli görmüyorsa Bundesliga'da Galatasaray'ın verdiğinden çok daha fazla para vermezler. Üstelik Bundesliga'nın birinci sınıf takımları talip olmayacaktır. Kerem'e onların vereceği para da çok yüksek olmayacaktır. Bundan adım gibi eminim. Spartak Moskova 3 milyon euro net veriyor. Bonuslar, işte imza parası vesaire. Orada müthiş bir paraya kavuşacaktır. Eğer mesele paraysa Kerem'in mantıklı olarak baktığımızda Spartak Moskova'ya gitmesi lazım. Menajer de bu yönde bir çalışma yürütüyor benim gördüğüm kadarıyla. Bunun dışında Galatasaray'ın İsmail Jakobs için Monaco kulübüyle yeniden bağlantıya geçeceğinden bahsediliyor. Bir, Galatasaray Jakobs için Monaco kulübüyle bağlantıya geçmedi. Bir takım aracılar Jakobs'un menajeriyle, yakınlarıyla bağlantı kuran aracılar gelip bizde yetki belgesi var, bu oyuncuyu size getirebiliriz, siz sol bek arıyorsunuz dediler. Galatasaray da bunu değerlendirdi. Ama bunun dışında bunun ötesine geçen bir hamle olmadı. Ha, olabilir miydi? Okan Buruk onay verseydi futbolcuyu Young Boys maçından sonra geçen hafta İstanbul'a getirebilirler miydi? Getirebilirlerdi. Olabilir. Galatasaray istese bu olabilirdi ama şu an itibariyle Galatasaray bu transfere çok sıcak bakmıyor Galatasaray yönetimi. Şu an itibariyle düşünülen şey Young Boys maçı. Young Boys maçı geçildikten sonra bir değerlendirme yapılacak ama her halükarda ben Galatasaray'ın bir sol bek alacağını düşünüyorum. İkincisi Javi Galan Atletico Madrid'de doğru düzgün oynayamadı. Real Sociedad'da 18 maç oynadı geçen sezon kiralık olarak. Javi Galan'ın da bir şekilde Galatasaray'a getirilmeye çalıştığını görüyorum. Bakın altını çizerek söylüyorum. Getirilmeye çalışılıyor. Galatasaray bu oyuncuyu getirme niyetinde falan filan değil. Hatta bugün öyle bir iddia ortaya atıldı ki Galatasaray Javi Galan için bir anlaşma yaptı. Kiralık anlaşma, satın alma opsiyonu da var diye. Javi Galan elinizdeki Derrick Köhn'den daha iyi bir oyuncu değil. Evet, kabul ediyorum. Derrick Köhn'ün bir takım savunma hataları var. Zaman zaman pozisyon hatası da yapıyor. Yanlış yerlerde duruyor ama Derrick Köhn çok kötü bir futbolcu değil. Derrick Köhn kazanılabilecek nitelikte bir futbolcu ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Derrick Köhn'ün bu versiyonuyla sol bekte rahat etmesi mümkün değil. O yüzden onunla oynayabilecek Şampiyonlar Ligi tecrübesi daha yüksek, uluslararası maç deneyimi daha yüksek bir oyuncu arayışı içerisinde Galatasaray. Bunun için ne kadar yatırım yapacağı da Young Boys maçına bağlı. Young Boys maçını geçerse Galatasaray, Marcos Alonso şu anda boşta ama eski versiyonunda mı bilemiyorum. Benim daha favori olarak gördüğüm Mario Hermoso ya da işte Tottenham'da forma giyen İspanyol Regulion, bu gibi oyunculara yatırım yapar Galatasaray. Ama Avrupa Ligi'ne giderse ki alacağı para 8 milyon küsuratı da var. Bu durumda Galatasaray bir fırsat transferi ya da işte kiralık olarak alabileceği deneyimli bir sol bekin peşinde koşar. Bir sol bek alacak Galatasaray, hiç kuşku yok ki. Bunun dışında o orta sahada oynayabilecek çok yönlü bir hücum oyuncusu da alacak Galatasaray. Gönderilecek oyunculara bağlı. Sergio Oliveira ile ilgili artık Avrupa seçeneğinin geçerli olmadığını düşünüyorum. Suudi Arabistan ekiplerinden teklif gelseydi Galatasaray bunu şu ana kadar çoktan değerlendirir ve bir şekilde onun gidişini sağlardı. Yurt içinde bir takıma kiralık maaşının bütününün verilmesi, yani Galatasaray'ın da maaşının ödenmesi konusunda ortak olması, yani maaşının belli bir bölümünü ödemek kaydıyla bir takıma kiralık olarak verilmesi söz konusu. Cicaldau'nun Westerlo'ya gideceğinden bahsediliyor. Gidebilir. Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılacağını düşünüyorum. Abdülkerim'le ilgili bir gelişme olacak mı? Bakacağız. Bir takım temaslar var ama şu anda somutlaşmadı. Yani Galatasaray yavaş yavaş kadrosunu netleştirmeli ve sadeleştirmeli. Alınacak oyuncular da alınmalı. Tabii Kerem'in gidişine bağlı olarak Arias veya benzeri profilde bir hızlı hücumcu. Yani alan bulduğunda alanı kat edebilecek, topla ilerleme gücü yüksek, süratli bir hücumcu almak lazım. Çünkü Okan Buruk'un sistemi böyle işliyor. Yani Okan Buruk kişisel anlamda Kerem Aktürkoğlu'nu çok sevdiği için değil. Boş alan bulduğunda Kerem Aktürkoğlu hızlı gidebildiği için, koşu özelliği olduğu için tercih ediyor. Biraz fazla tercih ediyor. Çünkü Kerem Aktürkoğlu belki koşuyor, gol atıyor ama Galatasaray'da çok pozisyon yediriyor kaybettiği toplar nedeniyle. O bakımdan eleştiriyorum Okan Buruk'u ama Okan Buruk'u anlayabiliyorum. Daha böyle hızlı hücumcularla, patlama gücü yüksek hücumcularla oynamayı tercih ediyor. O yüzden Kerem'in gidişine bağlı olarak da ben Arias ya da benzeri bir oyuncunun Galatasaray'a gelebileceğini düşünüyorum. Fikrim bu yönde. Galatasaray 52.500 taraftarın önünde çok coşkulu oynayacaktır Young Boys maçını. Bir kez daha söylüyorum, Young Boys hataya çok meyilli bir takım. Baskı yaptığınızda hata yaptırabilirsiniz. Kalecileri iyi değil. Yani köşelere düzgün vuruşlar yaptığınız zaman bunu yiyebilirler. Çünkü Galatasaray'ın attığı ikinci gole baktığınızda top da çok köşeye gitmemesine rağmen sonradan oyuna giren kaleci birkaç pozisyonda iyi kaleci gibi gözüktü ama çekilen cepheden şutta çok zayıf olduğu görüldü. Köşeye gitmemesine rağmen golü yedi. Dolayısıyla Galatasaray'ın bol bol şut denemesi lazım. Şut denemesi için de Mertens'in değil Hakim Ziyech'in oynaması lazım. Şut denemesi için yeni transfer Gabriel Sara'nın çok daha fazla topla buluşması ve 18 içerisinden deneme, 18 dışından denemeler yapması lazım. Bunları yaptığı sürece Galatasaray ilk yarıda sonuca gidecektir. Benim tahminim, maç sonrasında yine konuşacağız ama Galatasaray'ın ilk yarıda zaten iki farklı skoru elde edeceği yönünde. Çünkü baskıya dayanabilecek bir takım değil. Onlar da pozisyon yaratabilir, tehlike yaratabilir. Çünkü hızlı hücum yapıyorlar, takım oyunu oynuyorlar vesaire ama gerçekten nitelik açısından, yetenek açısından çok daha aşağıdalar ve geri bir takım. Dolayısıyla Young Boys bence kolay hedef. Her ne kadar Galatasaray ilk maçı kaybetse de kaybetmesinin nedeni de hediye goller. Kötü oynamasına rağmen Galatasaray gol yemeden o maçı kazanabilirdi ama hediye goller nedeniyle Galatasaray o maçı kaybetti. Dolayısıyla ben bu maçtan Galatasaray'ın galip ayrılacağını, ilk yarıda sonuca gideceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim Adem. Hayırlı akşamlar sana da. Mustafa Gençkurt, teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Arif, kolay gelsin sana da. Akif, düzelterek söylüyorum. Akif yeni yer. Jules Verne selamlar. Stoper'de Metehan, orta sahada Kaan, önde Sara çıkması ihtimali nedir? Metehan'ı oynatacağını düşünmüyorum. Dün bir eleştiri gördüm. Haksız da değil eleştirenler. Okan Buruk neden altyapıdan gelen oyunculara ya da sonradan transfer edilen Eyüp Aydın gibi, Gökdeniz Gürpüz gibi, Metehan gibi genç oyunculara çok şans vermiyor diye. Doğru söylüyorsunuz. Onlara da şans verebilir. Fatih Terim bunu yapıyordu ve çok sayıda oyuncu da kazandığını söyleyebiliriz. Ama Okan Buruk'un tarzı değil. Daha çok deneyimli, tecrübesine güvendiği oyuncularla devam etmeyi tercih ediyor. O bakımdan bu eleştiriyi haklı buluyorum. Okan Buruk zaman zaman bu kadronun içerisine bazı oyuncuları monte etmeli. Kolay da değil aslında. Çünkü birbirine yakın nitelikte, yıldız niteliğinde uluslararası deneyimi yüksek olan oyuncularla oynuyorsunuz. Yani şimdi Davinson Sanchez'i, Nelsson'u kesip Metehan'ı deneyemezsiniz. Ya da işte Abdülkerim, Nelsson yoksa belki Metehan'ı denersiniz ya da Kaan Ayhan'ı başka belki de deneyip Metehan'a şans verebilirsiniz. Ama şu ana kadar bu ortam oluşmadı. Bir ikincisi Okan Buruk'un tercihleri bu yönde. Eleştiriye açık bence. Eleştirenleri de haksız bulmuyorum. Ama Metehan'ın yarınki maçta, daha doğrusu salı günkü maçta görev alacağını düşünmüyorum. Tuna Kayhan, 58 yaşındayım, yemin ediyorum elenelim de bunlar gitsin diye dua edecek hale geldik diyor. Ben elenmesin diyorum. Galatasaray bir Türk takımı olarak Şampiyonlar Ligi'nde yer alsın. Bu çok önemli. Hem ülke için hem kulüp için. Mustafa Gençkurt, Sanchez defans, Barış sağ bek, Jelert sol bek, Nelsson orta saha, Kaan 10 numara, Sara olmalı veya Batsuhayi diyor. Evet. Emre Akın, Karabük küme düşme pahasına Fener'e yenilmekten çekilmedi ve Galatasaray'a vermediği sol beki Fener'e apar topar verdi. Rize'nin Karabük'ten farklı olduğunu düşünmüyorum. Gereken yapılacaktır diyor Emre Akın. Evet, Rize ile ilgili böyle bir sorun olduğunu ben de düşünüyorum. Özgür, siz bize sol stoper ve Fernando Reges tarzı biri lazım diyor Doğan Değirmenci. Teşekkür ederim Doğan. Hasan Erdoğan iyi yayınlar dilerim demiş. Eksik olma, ben de iyi akşamlar dilerim. İyi yayınlar, Moskova'dan selamlar. Recep selamlar Moskova'ya. Rahat alacak bu maçı bizim çocuklar. Kerem'i Moskova'da bekliyorum. Gelsin destek verelim demiş. Hüseyin Beşbaş selam kardeşim, hayırlı yayınlar. Bu maçta Sara'yı 10 numaraya görmek istiyoruz. Mertens'i biraz yedekte girerse onun için daha iyi olur diyor. Ben de aynı fikri paylaşıyorum. Köln'ün parası halen ödenmedi. Birlikte haber oldu yine diyor. Jules Verne, bu haberi okudum ama böyle bir şey yok. Dün açıkladım. Galatasaray'ın yükümlülüğü var ama borcu yok. Yani vadesi gelmemiş bir para için, ödenme günü gelmemiş bir para için borcunu ödemedi diyemezler. Bu bence manipülatif bir haber. Dolayısıyla ben buna çok itibar etmiyorum. Selam Özgür abi, güzel bir yayın dilerim Köln'den demiş. Köln'e selamlar, Galatasaray 1905. İlhan, Özgür Bey selamlar, iyi yayınlar. Eğer Şampiyonlar Ligi'ne kalırsak Aktürkoğlu neden gitsin, Şampiyonlar Ligi'nde olacak ve hep banko oynatan bir hocası var diyor. Ama yani yönetim artık Kerem'in davranışlarından bıkmış durumda. Özgür Bey abi gidecek oyuncular için takım arıyorlar mı yönetim diyor. Elbette ki aranıyor. Köln'e selamlar, Galatasaray 1905. Kerem onu Kerem yapanın Galatasaray olduğunu unuttu muhtemelen. Kendini camianın sahibi sanıyor galiba. Takım bütün kaynaklarını sömürüp ben bunları yaptım diyemezsin. Yerine eşek koysak aynısını yapar demiş Mehmet Akif Ertaş. Furkan Galatasaray, Javier Galan adı geçiyor. İnşallah doğru değildir. Ayrıca Jakobs 13 kez sakatlık yaşamış. Geçen sezonda 70 sakatlıktan oynamamış. 70 gün düzelterek söylüyorum. Tam 70 gün sakatlıktan oynamamış. Derrick Köhn ikisinden de daha iyi. Aynı fikri paylaşıyorum Furkan. Zaten bu futbolcu, yani İsmail Jakobs denen futbolcu böyle yazıyorlar, çiziyorlar sosyal medyada. Hatta böyle Galatasaray'a geçmişinde küfretmiş. Şimdi de Galatasaray'la ilgili spekülatif tweetler atarak Galatasaray'ı büyük takipçi kitlesinden menfaat sağlamak, işte oradan takipçi kazanabilmek, beğeni kazanabilmek amacıyla yazan böyle abuk subuk tipler de böyle bir iddiada bulundular. Jakobs işte Galatasaray, Jakobs için Monaco ile anlaştı falan. Külliyen yalan. Bu futbolcu Galatasaray'ın gündemine aldığı bir futbolcu değil. Bu futbolcu bazı menajerler tarafından, aracılar tarafından Galatasaray'a önerilen bir futbolcu. Bu kadar. Aydın çok teşekkür ederim, eksik olma. Mesut çok teşekkür ederim, sevgiler. Furkan Galatasaray Javier Galan diyor. Bunu okumuştuk. Emre transferde gerek yok. Acilen ön libero Kaan önlerine Torreira, Saray'la üçlü orta saha yapmalıyız. Ön libero iyi bir takım olursa tabii çok farklı olur demiş. Murat Atasungur, Özgür Bey neden halen kısa boylu sol bek peşindeler? Okan Buruk neden sürekli aynı hataları yapıyor demiş. Mesut Zengin A kalite oyuncular alır Galatasaray diyor. Taha Eren ne diyor? Zaha ve Oliveira'dan bir şekilde yararlanamaz mı diyor. Oliveira için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama Zaha'nın kazanılması lazım bence. Taha Bey iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Ego. Ve nereden? Azerbaycan'dan. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Aziz Türk kardeşlerim, hepinize mutlu iyi bir akşam dilerim. Ben Şirinzade Nicat, Azerbaycan vatandaşı olarak sizleri selamlıyorum. Eksik olma, çok teşekkür ederim. Nicat, Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bir başka mesajda yine Nicat, Galatasaray takımı çok zayıf, kötü bir futbol oynuyor demiş. Kenan Yıldız, Özgür Bey Galatasaray'ın içinde bulunduğu ortamdan mütevellit eleneceğini düşünüyorum demiş. Ben öyle düşünmüyorum. Ben Galatasaray'ın eleyeceğini hem de iyi bir maç çıkartarak eleyeceğini düşünüyorum Young Boys'u. Galatasaray'ı zor günler bekliyor demiş Fuat. Ulaş, eksik olma, çok teşekkür ederim. Selamlar Ulaş. Bu arada bu bilet, kara borsa bilet iddiasıyla ilgili olarak Dursun Özbek bir açıklama yaptı. Bence Dursun Özbek'in açıklaması çok tatmin edici değildi ama Genel Sekreter Eray Yazgan bu iddiayla ilgili savcılığa başvurduk. Yani biz resen bu işin araştırılmasını talep ediyoruz dedi. Tabii eğer ortada bir suç varsa savcının da resen harekete geçmesi lazım. Son olağan aylık divan kurulu toplantısında Hayrettin Kozak, Galatasaray'ın önemli isimlerinden, eski daha doğrusu genel kurul üyesi, bir yöneticiliği yok ama Hayrettin Kozak bu iddiayı dile getirmişti. Tabii bu skandal niteliğinde. Bunun arkasından ne çıkacak bilemiyoruz ama beyan esastır gerçeğinden hareket ederek böyle bir şeyin olmadığını, olamayacağını, Galatasaray'da bu tür işlere tevessül eden yöneticilerin olmadığını söylüyor Dursun Özbek. Bunun araştırılması için daha da önemli olarak Eray Yazgan savcılığa başvuruyor. Dolayısıyla Galatasaray yönetimi bu anlamda üstüne düşeni yapmış oldu. Bakalım bu araştırmanın sonunda hukuksal bir prosedür de başladı. Sonucunda ne çıkacak? Ben kulüplerde maalesef böyle şeyler oluyor. Galatasaray'da olmuş mudur bilemiyorum. Olmadı dediğine göre Galatasaray Kulübü Başkanı söylediğine itibar etmek lazım. Beyan esastır gerçeğinden harekette. Umarım olmamıştır buna benzer şeyler. Umarım bu yollara tevessül eden insanlar olmamıştır. Belki de yönetimin bilgisi dahilinde bir takım tipler çıkıp aradan bu işleri yapmaya yeltenmişlerdir.
Bu da yanlış anlaşılıp birazcık olay gerçeklik boyutundan çıkartılıp abartılarak, çarpıtılarak anlatılmış olabilir. Hayrettin Kozak'ın kulağına böyle gitmiş olabilir. O da bunu divan kurulunda dile getirmiştir. Böyle de olabilir, bilemiyorum. Ama hukuksal süreç sonunda ne çıkacak bilemiyorum ama eğer bile isteye Galatasaray'ı zarara uğratan, Galatasaray üzerinden kişisel zenginleşme çabasında olanlar varsa bunların şiddetle cezalandırılması hem tüzük gereği Galatasaray yönetimi ve genel kurulu tarafından hem de hukuksal anlamda cezalandırılması gerekiyor. Keza Florya'dan çalınan formalarla da ilgili aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın eski yöneticisi bu konuda müdahil bir dava açmıştı. Bu davada sürüyor. Galatasaray'ın formaları çalınıyor. Galatasaraylı futbolculara işte Zeytinburnu'nda bir merdiven altı üretim şeyinde küçük bir atölyesinde üretilen formalar giydiriyor falan filan. Bunlar skandal niteliğinde şeylerdi. Buna benzer bir olay varsa bunun da peşi bırakılmamalı bence. Özgür Bey tempo ve moral diyor Görkem. Tempolu oynayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Ulaş çok teşekkür ederim. Turgay abi ne diyor? Fenerbahçe maçına bakıyorum. Fenerbahçe bu haftayı bay geçmiş gibi diyor. Bakalım neler olacak. Sizi maçtan daha fazla alıkoymayın. Pek çoğunuz maçı izlemek istiyorsunuz. Ben de ancak bu saatte bu yayını başlatabildim ama gelişmelere göre yeni bir yayında yapabiliriz. Hepinize teşekkür ederim destekleriniz ve yayınıma katıldığınız için. İyi akşamlar dilerim. Eksik olma Zafer. Ben de selamlar gönderiyorum hepinize. Ahmet Güneydaş Young Boys maçında içim rahat değil abi. Umarım eleriz diyor. Ben eleriz diyorum. İçiniz rahat olsun. Ben Galatasaray'a güveniyorum bu maçta. Özgür Bey merhaba. Bu sene özellikle yönetim sen hiç umudum yok. Galatasaray artık bize heyecan vermiyor demiş Serkan. Ya ben umutsuz değilim. Galatasaray sezon başında performans sorunu yaşıyor ama bu düzelecektir. Alper mesajdan dolayı çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.